Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'den yeni skandal. yedi Ekim'deki festival saldırısında kendi vatandaşlarını da vurduğu ortaya çıkan İsrail, yeni bir skandalla daha gündeme geldi. İsrail merkezli Misishpa dergisinin raporuna göre İsrail, Zik adıyla bilinen Hermes dört yüz elli model SİHA'lardan oluşan bir filoyla yedi Ekim'deki baskın sırasında İsrail askeri üslerine, yerleşim yerlerine ve sivillere yönelik çok sayıda saldırı gerçekleştirdi. Dergi, İsrail silahlarıyla Kibbutz Beri bölgesinde gerçekleştirilen saldırıların detaylarını ortaya çıkardı. Raporda yüz altmış birinci filoya bağlı Ziklerin Aksa tufanına ilk karşılık veren hava unsurları olduğu ve tarihlerinde ilk kez İsrail toprakları içinde hatta İsrail ordusu üslerine saldırı düzenlemek zorunda kaldıkları belirtildi. Dergi aynı zamanda İsrailli bir üsteğmenin İsrail toprakları içinde ve bu ölçekte saldırılar düzenlemek zorunda kalacağımızı kim düşünebilirdi şeklindeki sözlerine yer verdi. İsrailli yetkililer daha önce de yedi Ekim'deki Hamas baskınında müzikal festivalinden kaçan vatandaşlarını kendi Apache helikopterleriyle vurduklarını itiraf etmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.